Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Mustafa ile beraber Among Us oynayacağız. Mustafa, sen SCP olan mısın?
Arkadaşlar ben SCP 0 Ben SCP 0 Ben 0 SCP 096 olanım. Siyah maskeli.
Tamam. Birbirimizin haberi olmayacak arkadaşlar. Zaten şu anda benim ekranımı görüyorsun.
Ebru sesin öyle bir geldi ki imposter oldu.
Hayır yani ben sadece söylemeyeceğimizi bildirdim.
Arkadaşlar dedin, bir değişik oldu sesin. Bence imposter'sın.
Niye yani imposter olan kişiler mi sadece arkadaşlar der?
Ben korkuyorum burada. Bir... Takip etme beni. Takip etme beni. Hoş.
Kim, ben mi?
Hoş.
Ben nasıl takip ederim ki seni? Takip etsem yanında olurum. Aa, kim öldürdü?
Ben ne bileyim kim öldürdü.
<laughs> Hemen vermemiz gerekiyor. Süre bitiyor. Ben öyle aramıştım. Ben buna verdim.
Ben de salladım.
Banana. Banana.
Banana. Banana gidiyor.
Banana.
Muz gidiyor. Banana.
Oha. Neyse rastgele sallamıştım ben bananayı.
Imposter çıkma. Yazık oldu. Banana.
Banana lan.
Banana. Da muz demek. Ne oldu?
Yani ne bileyim.
Arkadaşlar bu maçı izleyenleriniz varsa Beşiktaş. Arkadaşlar.
Mustafa az önce sesini gitti.
Galatasaray'ı yendik arkadaşlar yani.
Tamam, 10 kişi olduk, devam ettiriyorum.
Aa, benim rengim niye beyaz oldu ya? Bir dakika. Benim rengim beyaz oldu. SC096'yım hala.
<clears throat>
İnşallah benim sesim geliyordur ya arkadaşlara.
Şu an geliyor. Ben gidip de görev yapacağım. Masum.
Bu arada Ebru sesin öyle bir değişik geldi ki bak imposter olduğun ortaya çıkmış.
Hiçbir şey. Mustafa, ben konuştuğumda sen bana sürekli şey...
O kişiyi de sen öldürdün değil mi?
Benim her konuştuğumda imposter olacağım diye bir şey yok. O zaman ben konuşmayayım. Bence böyle dediğin için sen değilsin Murad.
Niye bana verdin? Ben de sana vereceğim, görürsün. Yani insan kuzenini savunur.
Ben sana mı verdim? Gözünü seveyim.
Sen bana vermişsin, orada gözüküyor.
E kimse gitmedi.
Ben gideceğim, görev yapacağım. Ne görevim var benim?
Hep sensin değil mi? Bak doğruları söyle. Doğruları söyle.
Ben değilim.
Öldürme görevim var değil mi?
Hayır.
Ya inandım. Aa bu ne?
<laughs>
Aa bu ne? Arka arkaya iki kere oluyorsun var ya.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bir de şöyle diyor. Ya ben değilim. Sen değil misin?
Evet, ben değilim.
Evet. Hiç değilsin.
<clears throat> Tamam, ben normal konuşurum yine.
Maşallah maşallah.
Şöyle 30 saniye yapalım bunu.
Maşallah maşallah. Hı hı.
Start. Bu arada siz de Among Us bizle oynamak isteyen varsa
Bir şey 30 saniye yapma gözünü seveyim ya.
<laughs> benimle, yani bizimle Among Us oynamak isteyen varsa Discord sunucumuza gelebilir. Oradan duyurular yapacağız biz zaten. Ben
Arkadaşlar benim yani ben de videolarda çıkmamı istiyorsanız, benim videolarda çıkmamı istiyorsanız kanala like atıp yorumlar kısmına yazın.
bu videoya güzel bir like atın. <laughs> Şimdi şurada görev varmış mesela. Mustafa!
Bu sana Ebru yalan, bu yalanın içinde Ebru'cum. Üzgünüm bu yalanın içinde.
Görün beni.
Çok yalan söylüyorsun. Imposter değil.
Ama oyunun amacı o değil mi?
Bu yalanın
Aha, aha, banana geldi gördü. Banana geldi gördü.
ya seni kimse duyamaz. Seni kimse duyamaz. Banana, banana, banana.
Banana lan. <clears throat> İnşallah sana verirler. Yellow is so.
Ebru. Aa, herkes banana işaretmiş lan. Ben imposterım, ben yalancıyım. Niye bana inanıyorsun? Ha gitti ha. Yazıktır, günahtır. Hiçbir günah suçu yoktu. Benim günah suçlu.
Yazık. Masum biriydi.
Gel bakalım kurbanım.
Şu an seni takip ediyorum Mustafa.
Ben normal mi yürüyeyim? Adam korkudan çıktı lan. O kadar mı korkunç benim tipim? Lemon, lemon. Lemon.
Arkadaşlar siz de videolarda çıkmak istiyorsanız mesela Among Us videosunda arkadaşlar Among Us videosunda sizlerle çıkmak istiyorsanız Discord sunucusuna gelip duyuru yaptığımız zamanlarda söyleyeceksiniz mesela ben olmak istiyorum, ben olmak istemiyorum diye.
Lemon, lemon, lemon. Lemon arkadaşlar. Lemon.
Biz de sizlerle beraber öylece videolar çekeceğiz. Among Us videoları ve çeşitli çeşitli videolar olmak üzere.
Lemon was an imposter. Lemon. Alamina was imposter.
Arkadaşlar sadece ben kalmışım. Herkese bakalım.
Rectum Meldoy 40, 39, 38, 37, 36, 35, 34, 33, 32, 31.
Arkadaşlar sadece iki kişi kaldı. O kişiyi de şimdi kurban etmeye gidiyorum.
O zaman direkt buradan birini öldür bitiyor ki.
Şimdi şöyle bir şeyleri kesemiyor mu ya ben?
Mustafa birini öldür yetiyor.
Şey bunlar nerede ya?
Şeydeler, görev yerindeler. Buradalar. Birini öldür yetiyor zaten. Çıksana. Kaybettin ya. Ha dur, kazandın.
Ha, Victory, Victory, Victory.
Şimdi gelsinler.
Victory, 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 Victory. Imposter Mustafa kazandı.
8 kişi var.
Aslında adım SCP 096.
<clears throat>
Ebru şöyle full hızlı yaptırsana ya tüm hızları.
Yaptım. Uhu, uçuyoruz.
O hızımız dönüyor. Dönüyor, başım dönüyor. Allah. Tamam Ebru başlayabiliriz. Ve ben imposter. Şaka şaka, daha başlamadım.
<clears throat> Ay.
Ebru bu sefer doğruları söyleyelim, yemin ederim. Ebru bu sefer doğruları söyleyelim, yemin ederim ben imposter değilim.
Ben de değilim.
Doğruları söyleyelim. Yemin et.
Vallahi değilim. Bak şöyle bir şey varmış Mustafa.
Tamam. İnandım.
İnternette önüme çıktı. Among Us'ta nasıl desem? Bir doktor varmış. Doktor seni o şeye götürüyormuş. Orada iyileşebiliyor musun? O gerçek mi? Bir doktor varmış. Ölen birini alıyormuş kafasına. Sonra hani o şey vardı ya, bir tane taratma şeyi. <gasps> Siyah beni öldürdü.
Öyle bir şey yok ya. Aa, biz şey onlar kaybetti.
Hayır, onlar kaybetti.
Benim sayemde kaybettiler ha.
Biz Mustafa, onlar kazandı. Biz kaybettik.
Onlar pardon Defender diyordu. Biz kaybettik. Tüh. Bu ne lan?
<laughs>
Ebru sen benim sinirlerimle oynamaya mı çalışıyorsun? Bu ne? Ebru herkes çıkmazsa benim adım Mustafa değil yani bu bölümde. O kadar yavaş yürüyoruz ki. Bu ne? Aa, impostor olsam sinir olurum ha ben.
Bu ne lan, yürüyemiyorum ben.
Herkes bir arada.
Ebru sana çok sinirliyim. Gözünü seveyim, ne yaptın ya?
<laughs> Millet diyor ki bu ne şimdi?
Ay yürüyüş mü lan bu?
Şu an ama bak ne güzel herkesi gör.
Ebru sen değilsin değil mi? Uzak dur benden.
Ben değilim. Bak herkesi görebiliyoruz. Kim ne yapıyor? Orada bir şeyler olacak, ben dışarıda durayım.
Ne olacak sence?
Orada biri birini öldürecek ama şimdi. Mustafa bunlar bize geliyor.
Gider misin kırmızılı kardeş?
Gel gel gel. Ha gelemedi ki, gelemedi ki. <gasps> Ama bu benim aklımdan geçmişti.
<laughs> Victor, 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 imposterlar kazandı.
Gerçekten senin olduğunu çok düşünmüştüm. Senin olduğunu
Ebru şu hızımızı göz
böyle kalacak.
normale çevir. Normale çevirdi.
Bu da böyle olacak, bu da böyle olacak.
Ebru sinirleniyorum.
Bu da böyle olacak.
Allah bilir ne yapacak. Ne yapıyorsun sen? Bakayım.
Bu böyle olacak. Oyun ayarlarını düzeltiyorum. Bu böyle olacak. Hı.
Ebru. Diyemiyorum lan.
Hı.
Ebru azıcık hızlandır ya. Bu ne?
Niye böyle oynayacağız?
Hızlandır şunu. Bana sabır ver yarabbim ya. Hıza bak ya. Lan kaplumbağa mıyız biz?
Ya niye karanlık ya?
Ben değilim. Anam elektrik. Ebru sen ne yaptın?
Aa ben mi ayarlamışım bunu?
Ben kim?
Ana.
Aa siyahlı Ebru. Imposter siyahlı. Beni öldürdü. Siyahlı.
Ama söylemeyecektin.
Benim ekranım kırıldı. Siyahlı Ebru siyahlı.
11 dakika olmuş. Bir tur daha oynayalım yeter.
Herkes gördü zaten buradayım.
Mustafa bir tur daha oynayalım yeter.
Ebru sen de mi impostersın?
Hayır. Şimdi son.
Ebru şunu tüm ayarlarını düzelt ya.
<clears throat> Tamam.
Ebru he. En hızlısını yap. O arı gibi vız vız arı vız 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 arı vız.
Dur en kolay oyun modunu seçeceğim.
Güzel gidiyorum ya. Oh be yağ gibi.
Wonk yapmıştım ben.
Vallahi yağ gibi gidiyoruz ya. Oh.
Oh başlat.
Oh bak nasıl da koşuyor.
Oh yağ gibi ya.
Ya ben niye impostor olamıyorum kaç turdur? Ya niye?
Ebru bu oyunda da doğruları söyleyelim. Imposter mısın?
Değilim.
Yemin et.
Gerçekten değilim. Bu oyunda yemin etmek yasak olduğu için ben yemin etmiyorum ama normalde ederim.
Ebru. Ebru.
<laughs> Ay. Bir tur daha mı oynasak?
Arkadaşlar bu bugünün son turu olsun.
Aynen.
Bu son tur. Arkadaşlar pandemi döneminde
Bundan sonra dömeninde, evet dömeninde.
evde kalalım lütfen.
Evet, bu sefer 10 kişi son tura özel yani. Başla please start. Bu tur gerçekleri söyleme zamanı. Crewmate misin, imposter mısın? Benim karakter niye hareket etmiyor ha? Crewmate misin, imposter mısın?
Cry, hayatta kalanım.
Korktum ben senden.
Kim korkmaz ki?
Şimdi woohoo! Pink me.
Arkadaşlar.
Okay, pink. Okay, pink.
Arkadaşlar benim bu tür videolarda, böyle videolarda çıkmamı istiyorsanız like atmayı unutmayın.
Like atın.
Beni yorumlar kısmında yazın. Benim bu tarz videolarda, bu tarz değil de çoğu videoda olmamı istiyorsanız yazın.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik mi?
Arkadaşlar gel Ebru, bak yanıma gel, şurada bitirelim, gel yanıma gel.
Arkadaşlar kanala abone olmayı, Mustafa ile video çekmemizi istiyorsanız bu videoya güzel bir like patlaması istiyor Mustafa, değil mi?
Yanıma gel. Arıların yanından gel.
Ve yorumlara da
Evet. Like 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 like.
ve yorumlara da Mustafa ile hangi oyunları oynayalım onları yazın.
Benim olmam.
Unutmayın he. O zaman görüşmek üzere.
Bak Ebru nasıl da koşuyor.
Hoşçakalın.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Like.
Like like like.